Kürt sorunu çok kapsamlı, devasa bir sorun. Yani hani tarihsel ağırlığı, boyutu ve birden çok sebebi olan bir mesele. Dolayısıyla çözümü de, yani Kürt sorununun çözümüne dair de perspektif çözüm önerileri de varlığında hani sorunun boyutu ve tarihselliği, ağırlığı kadar önemli bir yerde duruyor. O anlamda hani ifade ettiğiniz gibi çok ağır, devasa bir sorun. Yani Kürt ulusunun kendi kaderini tayin hakkının açıkça gasp edildiği, elinden alındığı ve işte Lozan Antlaşması'yla dört parçaya bölünen bir Kürdistan gerçekliği var. Bir Kürt ulusal sorun gerçekliği var. Onu ifade edebiliriz. Bir diğeri, biz her şeyden önce hani Kürt ulusal sorununun aynı zamanda bir Kürdistan sorunu olarak tarif ediyoruz. O anlamda yani hani tek başına, yani diyelim işte bazı yani hani demokratik, kültürel haklarla, taleplerle sınırlı bir çözüm şeyimiz yok. Onlar da önemli. Yani her biri önemli talepler. Hepsini de destekliyoruz. Ama bir ulusal sorun var, bir Kürdistan sorunu var. Bunun da özü Kürdistan'ın ya da Kürt ulusuna dönük Türk egemenlik sisteminin Cumhuriyet'le birlikte 100 yıldır uyguladığı bir ilhak, işgal ve kendi kaderini tayin hakkını gasp etme siyaseti var. Dolayısıyla bu ilişkinin ortadan kalkması sorunun hani çözümünün en köklü ya da yani nihai anlamda çözümüne tekabül eden şey bu. Yani dolayısıyla Kürdistan diyelim işgal edilmiş durumda, ilhak edilmiş durumda, eşitsiz bir politik zemin var. Tahakküm ilişkisinin egemen olduğu bir yani ulusal eşitsizlik durumu var. Dolayısıyla bize göre çözümün en şeyi bu. Yani o ulusal eşitsizliğin tümden ortadan kalkmasını hedefleyen bir yaklaşımla yaklaşıyoruz. O anlamda hani bizim çözümümüzün temeli tam hak eşitliğini merkeze alan, merkeze koyan, yani bir ulusun egemenliğini, hakimatını ya da o diyelim eşitsizliği bir biçimde devam ettiren bir çözümün biz eksik kalacağını düşünüyoruz. O anlamda bizim mesela bu çözüm süreci bağlamında da, yani talepler bağlamında Dayatılması gereken, merkeze olması gereken temel çözüm şeyimiz tam hak eşitliği. Yaşanan hiçbir gelişmeyi, hiçbir olayı ve olguyu tek başına kendi öznelliği üzerinden değerlendiremeyiz. Yani bugün hani yani çözüm süreci olarak tarif edilen süreci hani koşullayan, zorlayan uluslararası bölgesel ve iç dış bir bütün önemli politik, siyasal, ekonomik gelişmelerin koşulladığı bir durumun sonucu olarak geliştiğini düşünüyoruz. Onun en özet hali de özellikle yani diyelim uluslararası sermayenin, kapitalizmin yaşadığı yapısal kriz, bu krizi aşmak anlamında özellikle emperyalist güçler arasında yaşanan muazzam bir hegemonya savaşı krizi ve bunun Orta Doğu'da merkezleşmesi adım adım yani yeni bir emperyalist paylaşım savaşına giden bir kriz gerçekliği var. Orta Doğu bunun merkezinde ve hani özellikle ABD, AB ve NATO bloğunun başını çektiği emperyalist güçler Orta Doğu'yu kendi yani uluslararası sermayenin stratejik çıkarlarına göre yeniden dizayn etmeye çalışıyorlar ve burada da İsrail'le birlikte Türk devletine özel stratejik içilen roller var. Dolayısıyla bu çözüm süreci tam da bu diyelim uluslararası ve bölgesel yeni gelişmelerin koşulların yani esasen dayattığı bir süreç olarak okumak gerekiyor. Bu anlamda hani bu sürecin gelişimini, oluşumunu tek başına hani yani diyelim ne Kürt ulusal hareketinin ya da Türk egemenlik sisteminin kendi öznel tercihleriyle açıklayacağımız bir süreç değil. Onlar da var ama esasen hani az önce bahsettiğimiz koşulların dayattığı bir süreç. Tabii ki bu şeyi yadsımayı da getirmez. Yani bu, yani esası bu ama bir diğer önemli temel mesele de bir şekilde Kürt ulusunun 100 yıldır ve özelde de son diyelim 50 yıldır yani başta Kuzey Kürdistan olmak üzere dört parça Kürdistan'da yürüttüğü ve gerçekten önemli bir politik güce, olguya dönüşen mücadele gerçeği, örgütlülük gerçekliği bir yıl geçti ama yani süreç kapsamında mesela baktığımda sürekli atılan adımlar hep bir Taraflı. Ve diyelim atılan adımların hemen hemen tümü sadece Kürt Ulusal Hareketi tarafından atılan şeyler, adımlar ya da işte çözüm öneriler şeyler ama diyelim iktidar tarafından şu ana kadar hali hazırda dediğiniz gibi atılmış hiçbir somut adım yok. Çözüme dair atılan hiçbir somut bir işte plan, program, bir tutum yok. Dolayısıyla iktidarın buradaki hedefi bize göre esasen süreci bir şekilde uzatmak, oyalamak ve bir şekilde yani diyelim işte uluslararası ve bölgesel denklem ve iç siyaseti de ona göre tahkim ederek Kürt ulusunu ve onun örgütlü gücü olan Kürt Ulusal Hareketi'ni şeye zorlayan bir amaçla hareket ettiği açık. Yani Kürt ulusuna ve Kürt Ulusal Hareketi'ne açıktan ne derler? Teslimiyeti, hasiyeti dayatan bir şeyle yaklaşıyor. Kürt ulusunu ve Kürt ulusu diye yani Kürt Ulusal Hareketi'nin mücadelesinin diyelim önderi, simgesi, ideolojik, politik, kültürel, sosyolojik iradesini temsil eden sürecin de birinci derece muhatabı Abdullah Öcalan'ın yani özgürlüğün noktasındaki talebi kadar haklı, meşru, demokratik bir talep olamaz. Ki o anlamda yani hani sürecin yani en azından Kürt ulusu ve Kürt Ulusal Hareketi cephesinden yani diyelim olumlu, demokratik bir zeminde, bir muhtevada gelişmesinin, ilerlemesinin ön koşullarından biri de bu çok açık. O anlamda hani biz tartışmasız, kayıtsız, şartsız o talebin haklı olduğunu, meşru olduğunu, demokratik olduğunu ve Abdullah Öcalan'ın herhal özgürlüğüne, yani serbest bırakılarak özgürlüğüne kavuşması gerekiyor. Bu talep en meşru, masum, demokratik bir taleptir. Biz de onu destekliyoruz. Bütün devrimci, komünist, ilerici, aydın yazar. Yani bir şekilde bu iktidara, sisteme karşı mücadele ederek tutsak düşen hapishanelerde bulunan bütün politik tutsakların herhal özgürlüğüne kavuşmasını, serbest bırakılması talebi en demokratik, meşru, haklı taleplerden biridir. Yani sürecin ele alınışı ve politik hani muhtevasına dair yani hani bir dizi eleştirilerimize ve kaygılarımıza rağmen Kürt ulusunun Kazanacağı en küçük bir adımın dahi çok önemli olduğunu, tarihsel olduğunu, dolayısıyla yani bu anlamda Kürt ulusunun yani hem statü anlamında hem de yani en küçük demokratik hak ve özgürlükler kazanımlarının bir önemli olduğunu, dolayısıyla yani bu anlamda atılan, elde edilen bütün o kazanımların da destekçisi olduğumuzu, desteklediğimizi, savunduğumuzu ve onun mücadelesinin noktasında da omuz omuza yürüdüğümüzü, ortaklaştığımızı belirtmek istiyorum. Onu söyleyeyim. Diğeri de tabii ki süreç, koşullar, uluslararası gelişmeler, bölgesel gelişmeler, Türkiye'deki gelişmeler, Kürdistan'ın kendi özgünlüğü yeni bir durum ortaya çıkarmıştır. Dolayısıyla Kürt ulusunu da, Kürt hareketini de ve toplamda bütün işçi sınıfı, emekçileri ve ezilenleri bekleyen çok önemli, ağır bir tarihsel süreçten geçiyoruz. Buna barış da dahil, işte adalet de dahil, demokrasi de dahil, toplamda Kürt ulusuyla işte işçi sınıfı, emekçiler ve bütün ezilenlerin ancak ortak mücadele programıyla, ortak mücadele zemininde gelişebileceğini düşünüyoruz. Bu anlamda son çağrımız başta Kürt ulusu olmak üzere bütün emekçilerin, ezilenlerin işte diyeyim kapitalizme karşı, faşizme karşı, gericiliğe karşı ortak hareket etme zemininde yan yana gelmemizdir.